Evet, bir aracımız daha geldi arkadaşlar. Ön tampon sürtmüş, sağ solda var. Ondan sonra buraya geliyor, arkadan buradan kamyon takmış araca. Evet, böyle tampon değişecek herhalde. Çamurluk onarım arkadaşlar. Kapı onarım. Tavanda ezik var. Çamurluğu düzelteceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Hep beraber göreceğiz. Evet, aracı söktük arkadaşlar. Sensör, tampon, tampon ayağı, spoiler, ön tampon, filtre, panzit, tabaklar, üst tabak derken, alt tabak derken aracı söktük arkadaşlar. Onarımına başlayacağız. Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım.